Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Yüceler yücesi bir ilah bize Rab oldu. Şeref verdi. Onca sahte ilahlar arasından bize hakikisi denk geldi. Ona hamdolsun. Selatü ve selam, Cenab-ı Hakk'ın istediği hayat tarzını kamilen üzerinde gösteren, böylece İslam'ın ne kadar insani, ne kadar adil, ne kadar onur ve şeref katıcı olan, <clears throat> ne kadar iyilik taşıyan bir din olduğunu, ne kadar hak hukuka riayeti önemseyen bir din olduğunu yaşayarak gösteren Hazreti Muhammed'e selat ve selam olsun. Cenab-ı Allah, sahabelerimiz, onun yol arkadaşları, adanmış hayatlar sahibi, sahabelere rızasıyla muamele etsin. Allah, zerresine değer verdiği iman sahibi bütün müminlere merhamet etsin, hepimizi affetsin, hepimize bu kutlu yolda yardım etsin. Bugün bizleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaştıracak olan elçi Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh'tır. Allah Resulü bir düstur, bir hayat ölçüsü öğretecek. Allah bu şerefli işe aracılar tayin etmiş. Sahabe o aracılardır. Neye aracıysanız, neyi arzuluyor, neyin izindeyseniz, değer ve kıymetiniz de ona paraleldir. O nedenle vahyin izini süren, vahyin taşıyıcılığına hayatını adayan sahabilerden birisi Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh. Önce bahsi geçtiği için uzun uzadıya onunla ilgili hayat hikayesinden bahsetmeyeceğim. Ama zaten yöntemimiz gereği biz hayatından bazı kesitlerle acaba kendimizi benzetebilir miyiz ona diye bir takım bilgiler paylaşıyorduk.
İşte o kesitlerden bazıları. Bir kere değer ve kıymetini bilmek için şu bilgileri, şu malumatlara sahip olmak lazım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sırdaşıdır. Mahrem bilgiyi kendisiyle paylaştığı güven dolu bir insan Hazreti Huzeyfe. Güven dolu bir insan. Hazreti Huzeyfe hem savaş alanında bir mücahit iken geceleyin Cenab-ı Allah'a abittir. Gündüz insanlara hakkı taşıyan bir elçi, iyilik yayan bir havaridir. Dünya onun gözünde kendisine doğru gidiyor olduğu ahiret hayatına nazaran hiç mesabesindedir. Hazreti Ömer denemiş kendisini. Demiş ki, şimdiki ifadeyle söyleyelim. Üç kese altın getirin bana. Birisini Ebu Ubeyde İbnül Cerrah, birisini Muaz İbnü Cebel, diğerini de Huzeyfe radıyallahu anhum, Allah hepsinden razı olsun, onlara gönderin. Bunlar bölgelerinde valilik yapan yöneticiler idiler. Gönderilen o bir kese altının hepsini, bir tane de dipte kalmaksızın hepsi, üçü de mahrum ve muhtaç olan insanlara dağıtımını yapıyorlar. Gönderdiği elçiye tembihinden dolayı Hazreti Ömer bu bilgiden haber alıyor. Ve diyor ki, işte adam dediğim bunlardır. Bunlar gerçekten benim kardeşlerimdirler. Huzeyfe'yi göndermiş olduğu Medain şehirlerine hem vali hem öğretici olarak gönderdiği o şehire aylarca, bir yılı aşkın valilik yapıyor. Gittiği zaman bir merkeple gidiyor, af buyurun, ve yanında sadece yol azığı olarak götürdükleri var. Mektubunda Hazreti Ömer, bir adam gönderiyorum. Bu adam sizden ne isterse onu yerine getirin. Emrederse itaat edin diyerek kayıt düşmüş. Halbuki Ömer radıyallahu anh'ın ahlakı, yöntemi değildir bu. Vali olarak gönderdiği bir insan için halka şu tembihte bulunur her zaman. Bir adam gönderiyorum, adalet gösterdiği müddetçe itaat edin. Değilse serbestsiniz.
Hazreti Huzeyfe zaten adil bir insandır onun dünyasında. Ne emrederse yerine getirin ifadesiyle ona ne kadar güvendiğini göstermiş oluyor. Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh'ın değer ve kıymetini gösteren bir önemli olay da şudur. Bir keresinde yine meclis, Ömer'in meclisidir. Allah hepsinden razı olsun. Der ki, hele bir temennide bulunun. Allah'tan kabul edilecek bir dileğiniz olsaydı ne dilerdiniz? Birileri altın gümüş olsa Allah yolunda dağıtırdım. Diğerleri mal mülk olsa her, herkesi faydalandırırdım diyerek bir takım dünyevi işleri, dünyevi güç ve serveti istemişler. Hazreti Ömer'in temennisi nedir? Ben şu dünya dolusu bir Ebu Ubeyde İbnül Cerrah, bir Muaz İbnü Cebel, bir Huzeyfe olmasını arzu ederdim diyor. Şu dünya dolusu bu üç insanla dünyanın dolmasını arzu ederdim. Medain'e gönderdiği zaman o tembihte bulunmuş, daha sonra onu tekrar çağırmış. Gel demiş. Hazreti Huzeyfe Medine'ye giriş yaptığı zaman Hazreti Ömer gizli saklı bir yerde onu gözetlemekte. Ne görsün, manzara nedir? Ne yakıştırırız Hazreti Huzeyfe'ye? Makamdan önce, makamdan sonra hayatların çok keskin bir şekilde değiştiği, insanların servet yığdıkları, güç aparttıkları yetkin yerlerde birçok insanımız zayi olur. Huzeyfe onlardan değildir. Baktım diyor Hazreti Ömer, Huzeyfe Medine'ye gittiği merkeple dönüş yapmış ve yanında yine bir azığı var. Medain halkına peki tembihi nedir Huzeyfe'nin? Sizden hiçbir şey istemiyorum. Bana günlük tokluk verin, barınacak bir yer verin. Ondan öte hiçbir şey istemiyorum demiş. Dünyaya bu kadar tenezzülsüz bir insan, gönlünde yatan nedir ki bu kadar bigane? Gönlünde yatan Cenab-ı Hakk'ın memnuniyetidir. Çünkü onu kazanan her şeyi, hem dünyayı hem ahireti kazanmıştır. Onu kaybeden hem dünyayı hem ahireti yitirmiştir.
Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh böyle kıymetli bir insan. Vefatı olayını da paylaşayım. Son vefat hadisesi, hastalık, hastalığa düşüyor. Kendisini ziyaret edenler müşteki olduğu şeyi soruyorlar. Rahatsızlığın ne? Benim bir tek rahatsızlığım var. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda beni mahcup edecek olan hatalarım, yanlışlarım, günahlarımdır. Başka hiçbir rahatsızlığım yok. Ya halinden anlaşılan o ki çok bitap düşmüşsün. Bir doktor mu çağıralım sana? Benim doktorum Allah beni bu hale koydu diyor. Ben Allah'a yemin olsun Cenab-ı Hakk'ın huzurunda mahşerde yüzümü kara çıkartacak, ona karşı beni mahcup edecek bir günah, bir hata, bir yanlıştan başka kaygı duymuyorum. Ne mutlu, arzu ettiğim şeyle kader tecelli ediyor diyor. Arzu ettiğim şeyi kader bana getiriyor. Nedir arzu ettiği? Allah'a mülaki olmaktır, kavuşmaktır. Öyle bir insan Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh. Allah Resulü banyo yaptığı zaman kendisine perde tutmuş, kendisi banyo yaptığı zaman Hazreti Peygamber ona perde tutmuştur. Bu ilişkinin nasıl bir ilişki olduğuyla ilgili vurguları daha önce yaptım. Halkın arasında bir insan tarif ediyoruz peygamber derken. Açla açtır, tokla toktur. Sevinenle sevinir, üzülenle üzülür. Öyle bir insan. Onun yetiştirdiği, onun tezgahından geçen insanlar da gerçekten bugün artık öylesi olmaz diyebileceğimiz çok numune insanlardır. Huzeyfe onlardan. Diyor ki, bir keresinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girdim. Bir derdim vardı, onunla paylaşayım istedim. Zihnimde şu ayet çağrışıyor. Ayet ne? فَعْلَمْ اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ. Bil ki Allah'tan başka bütün bir kainatta otorite yoktur. Allah'tan başka otorite yok. Her şeyi var eden, her şeyi yöneten, yürüten, besleyen, yaşatan sadece ve sadece Allah'tır. Bu ayeti zihnimde dönder dönder okuyarak Allah Resulü'nün yanına vardım. Dedim ki ya Resulallah, bir sıkıntım var. Ailem benim hayatımın önemli bir kesitini kendisiyle birlikte yaşadığım, Benim parçalarım, hayat evde geçiyor. Fakat benim dilim sivridir, incitir, keskindir, rahatsız eder. Evdeki halim uzun metrajlı sürdüğü için de mutlaka bundan ailem olumsuz etkileniyor. Onların hak hukukuna tecavüz ediyorum. Bu derdimin dermanı ne ki der. Derde bakın. Bu derdi taşıyan insanda ne görürsünüz? Mürakabe görürsünüz. Kendi kendini sürekli çek eden bir anlayış. Nerelerde hata yapıyorum? Muhasebesiyle gününü yaşayan bir sorumlu insan. O muhasebeyi yapan insan. Hatta Efendimizin ön ayak olduğu bir alışkanlık var. Bazen kendi ev ahalisine ben size karşı iyi bir insan mıyım diyerek onları konuşturmak istemiştir. İyi bir insan mıyım ben? Arzu ettiğiniz gibi yaşıyor muyum sizinle birlikte diye onları kendisiyle ilgili değerlendirmeye zorlamıştır. Bu hatayı hata bilip ondan dönme niyeti taşıyan insanda var olan bir alışkanlık. Yoksa la yüsel gibi benim yaptığım her şey doğrudur üzerinden yaşayan kimse böyle bir muhasebede bulunmaz. Böyle bir sorgulama yapmaz. Bu itinayı göstermez. Bu hassasiyetle kendine çare için yol aramaz. Sallallahu aleyhi ve sellem çare makamıdır. Tam da yerine gitmiştir ve derdini anlatmıştır. Bundan nasıl kurtulacağım ya Resulallah demiştir. Aile muhasebesini şu cümleyle bitireyim. Diriliş günü mezardan biz kalktığımız zaman sorguya alınacağımızda kendisiyle sorguya çekileceğimiz ilk kalem, sosyal ilişki alanında ilk kalem ailedir. Eşlerimizden, çocuklarımızdan, anamızdan, babamızdan, kardeşlerimizden hesaba çekilmeden bırakılmayacağız. İkinci bir alana geçiş izni olmayacak. Orada aklanmak lazım. Orada aklanmak için de burada onun derdini taşımak lazım. İşte o derdi taşıdık, Efendimiz'e vardık. Ne diyecek acaba bizlere diye merakla bekliyoruz. Bunlar doğal kaçınılmaz durumlardır diyerek sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Huzeyfe'ye diyor ki, Eyne ente vel istiğfar? Hani istiğfarın? Huzeyfe diyor. Hani istiğfarın? Bunu hata olarak bildir mi? Evet. Hataları kim affetme liyakatine sahiptir? Ehlül mağfire olan Allah. Mağfirete, affetmeye tek ehil varlıktır Allah. Çünkü bir şey hata ise ona karşı yapılan bir şey ise bir şeydir. Bir şey güzelse onun emrettiği, hoşuna giden, tavsiye ettiği bir şeydir. Ben hatamı da iyiliğimi de onu kıble yaparak değerlendiririm. O hata demişse yanlıştır, o güzel demişse iyidir. Hani istiğfar diyor? Sen kendi gönlünü Allah'ım pişmanım diyerek Allah'a açıyor musun? Allah'ım bundan beni kurtar diye ondan medet istiyor musun? Allah'ım beni affeyle diyerek bunların bu kirlilikten arınmayı istiyor musun? Bunu isteyen insan evde gücünün yettiği yollarla olayı telafi etmeye koyulur. Gücünün yettiği yollarla telafi etmeye koyulur. Sallallahu aleyhi ve sellem bunu dedikten sonra diyor ki, ben günde yüz kez Cenab-ı Hakk'a hatalarımdan dolayı af dileniyorum diyor. Günde yüz kez ben af dileniyorum. Kaldı ki bizler. O zaman mümin kimdir sorusuna bu ifadelerden hareketle bir cevap verilecekse mümin haddini bilen, başı eğiktir Allah'a karşı. Hata yapabileceği ihtimalini güçlü tutan, bunun telafisi içinde yol arayan insandır mümin diye tarif etmek lazım. O tevazuyu gerektirir. Öbür türlüsü nedir? Öbür türlüsü dik başlılıktır, gururdur, kendini beğenmedir, enaniyettir, ucuptur. Ve bunlar Cenab-ı Hakk'ın büyük saydığı günahlardandır. Amel defterimizde baktığımız zaman bizi en çok sevindirecek yazgı nedir? İstiğfarlarımızın çokluğudur. En çok sevindirecek olan. Kederden, endişeden kurtarır. Hayata bolluk verir. Hayata bolluk verir. Seni muhtemel tehlikelerden de korur istiğfar. Bu Aleyhisselam'ın sözüdür. Onun için istiğfarları çoğaltmak aslında sürekli kendi acizliğimizi ikrardır. Kendi ihtiyacımızı itiraftır. Kendi yanlışlarımıza karşı canlılıktır, dinamikliktir.
Aleyhisselam ya burada helal ettirin ya da başınız ağrıyacaktır diyerek bize mutlaka hataların burada telafi edilmesini tavsiye etmiştir. Ya burada helal ettirin ya da başınız ağrıyacaktır. Çünkü kendisinden biliyoruz, huzurda hesap için çağrılmaktan müthiş rahatsızlık duyduğu için ne olur hakkınızı burada alın diyerek adeta yalvarmıştır son konuşmalarında. Cemaate yalvarmıştır. Hakkınız varsa burada isteyin benden. Hazreti Huzeyfe, evet. Aile içindeyiz ve çocuk demeden çocuğa, hanım demeden hanıma, anne babadır nasıl olsa demeden onlara, karındaşımdır demeden kardeşe, davranış biçimimizde saygıyı, hakka riayeti asla elden bırakmayalım. Çünkü burada aklanmak demek aslında bir alışkanlık oluş, oluşturmak demektir. Bu, bu hassasiyeti taşıyan bir insan eğer süreklilik gösterirse alışkanlığa dönüşür, alışkanlık dışarıda da hak hukuk çiğnemesini engeller. Çünkü karıncaya o itinayla bakar. İnsana bakar, ortama bakar. Her bir halde acaba diyerek kendi kendini sürekli muhasebeden geçirir. Hazreti Ömer'in ifadesiyle hasibu enfusakum kable en tuhasebu. Siz hesaba çekilmeden önce kendinizi burada hesaba çekin. Ahirette hesap çünkü başkası yoktur. Ya cezadır ya mükafat. Burada hesaba çekin. Kendinizin amelleri tartılmadan önce mizanda burada kendinizi ölçün, tartın, biçin. Ne yapıyorum diye. Ve mutlaka kendinizi o büyük arz gününe hazırlayın. O büyük arz edilme gününe kendinizi hazırlayın diyor Hazreti Ömer. Allah ondan razı olsun. Evet, af isteklerimizi çoğaltacağız demektir. Bu hatta sadece ev içi münasebetlerimiz, orada yaşayanlara özel bir durum değil. Dışarıda hasbelkader bir şekilde dilimizden çıkmış, kaymış, çünkü hassasız ya, kaymış diyeceğiz ona artık. Bir alışkanlığımız yok. Kaymış, aleyhte bulunmuşuz. Aleyhisselama bu durumlar arz edildiği zaman bari ona karşı onun için Allah'tan af dilenmeyi çoğaltın diyor. Çoğaltın da bu onu gidersin. Bu onu gidersin. Ahmet'in aleyhinde bulunmuşum. Allah'ım affet, merhamet et diye onun için dua halinde olacağım. Allah'ım affet onu, merhamet et. Evet.